Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Hoca. Witcher 2'ye an be an devam ediyoruz. Şu an Triss'i kurtarmak için bir operasyon başlatacağız. Nasıl olacağını ben gerçekten merak ediyorum. Oyuna döndüm abi. Oyuna döndüm. Ne zamandan beri kayıp olan Triss'i bulduk. Meğersem en başından beri buradaymış.
Geralt, hide.
En başından beri buradaymış.
Thief!
Benle mi dövüşeceksiniz?
For the king!
Hayır oğlum, siz kimin yanındasınız?
For Kaedwen!
Kurşun yedi sol yanımda. Oğlum nasıl ölmek lan bu? Havalı girişin ardından ölmek oyuncuyu rezil etti. Oyuncunun zor anları az sonra televizyondaki ekranlarımızda.
Geralt, hide.
Geralt saklan diyor.
Hey, you! Come over here.
Oğlum çömelme neydi lan?
What do you want, Temerian?
Those Nilfgaardians are beating up our lads.
What? Whoresons will regret that.
Şimdi aa, askerleri üzerine çekti. Bu da uyuyor zaten. Tamam, tek seninle dövüşebilirim.
For the king! For Kaedwen!
Hayır. <clears throat> Bunda C tuşu muydu ya? Oyun yeni başladı ve ikinci kez öldüm. Oradaki adama gösterme. Eğilme tuşunu unuttuğum için şu an kendimden nefret ediyorum ya.
Geralt, hide.
Geralt saklan diyorsun da.
Hey, you! Come over here.
What do you want, Temerian?
Those Nilfgaardians are beating up our lads.
Ne istiyorsun?
What?
Bak bak yalana bak.
Whoresons will regret that.
Ben oradaki adamla nasıl kurtulacağım ya? Henselt'ın çadırına ulaş diyorsunuz da nasıl ulaşacağımı söylemiyorsunuz. Buradaki eleman beni görüyor.
Galiba fazla vaktim yok. Oğlum ne güzel saklanıyordum. Niye geldin? Geralt kaçmasan sıçtık oğlum. Ya.
For the king!
Ha.
For Kaedwen!
Şu an çok sıkıntı ya. Aa. Ulan buradan gitmek varken. Ay ben aklımı seveyim. Sonunda buldum ya.
I have to distract them somehow.
Ben nasıl o dikkatlerini dağıtacağım acaba? Art işareti.
What the devil happened here? Henselt will skin us alive!
Hadi dostum. Yes.
Who are?
Yes.
Have you come to kill me?
Yes.
I'm here for your blood.
You sneak in here like a villain and you want my blood? Fight me and try to spill it.
Calm down, Your Highness. I need only a drop.
Who are you?
Geralt of Rivia.
Foltest's favorite witcher. I've heard of you.
Ne olmuş? Foltest'i ben öldürmedik mi toprağım?
Why do you need my blood?
Saskia, the Virgin of Aedirn, was poisoned. Royal blood is one of the antidote's ingredients.
What superstitious nonsense. The wench wants royal blood. She should bite Stennis, Aedirn's heir, in the arse.
Listen, Your Highness. Give me your blood voluntarily, or I'll open your veins myself. I prefer the first choice. It would work out better for both of us. If I spill your blood myself, I'll have to break through the entire camp again.
Vay ne gözdağı verdik be. Geralt adamsın adam.
Who knows, maybe one of your soldiers will get lucky and kill me.
I sincerely hope so, Satchelmouth.
But then the Wraith's mist will hang on the border until your knights become weary of warring.
What are you talking about? You know how to open the way for my army?
Tabii ki biliyorum oğlum.
Yes, but I can't do it dead.
Ben hepsini bilirim. Ben Witcher'ım lan. Geralt'ım ben.
You'll get my blood. But promise you'll disperse the mist.
You have my word, King.
Barış imzaladığımıza göre artık Triss'ten artık bir şeyler yaşayabilir miyim? Yaşayamam mı?
Kanı da aldık. Ulan ben de içeride askerler var sanıyordum. Meğersem boş şövalye zırhlarıymış. Kanı aldık. Triss ne olacak?
Remember our deal. My men will lead you out of the camp. I wouldn't want one of the soldiers to get lucky. Tell me, though, how did you pass the mist?
I'm a Witcher.
Then I need an army of plowing witchers.
Yok öyle herkes hepsine göre olamaz. Şimdi nereye geldik? <clears throat> Niye gidiyorsunuz abi? Bu kadar <laughs> korkacak ne var ya? Philip Earth'la konuş. Tam da bu noktada. Ya siz sıkıntılı be. Hem de çok sıkıntılı arkadaşlar. Kraliyet kanını aldım. Seviye yükseldi. Bu seviyeleri vereceğim ya.
Finally, you're back. Where is Triss?
The Nilfgaardians have taken her to Loch Muin.
What?
Loch Muin çıktı bir daha karşımıza.
They cast a spell on her, turned her into a figurine.
Artifact compression. They must have a powerful mage.
They had.
Without him, Shilard won't be able to lift the spell. However, Loch Muin will be full of sorcerers.
That's not all.
Ya Triss'i kurtarmaya gidiyoruz.
They got Triss because of Cynthia.
Her defasında farklı bir görev yapıyoruz ya.
Cynthia?
She lied to you.
Back to Vergen, at once!
Vergan'a dönüyoruz. İşler kızıştı arkadaşlar. Vergan'da bizi neler bekliyor bilmiyorum. Orada görüşmek üzere. Sizden geçerek Philip'le konuş diyor. Ben de ne konuşuyor acaba? Büyük ihtimal yaptığımız görevi teslim edeceğiz. Hani şu kraliyet kanını almıştık ya.
What's the meaning of this, eh?
Unuttum dostum, unuttum bak. Özür diliyorum.
Don't so.
Tamam tamam koydum. Sakin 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 sakin. Sakin sakin lan, tamam bitti. Ya heyecanlandık dostum, ben abartmaya gerek yok.
Only Philippa Eilhart may enter.
Bu ne diyor ya? Ben bunun yanına nasıl gitmiştim? Arka kapıdan mı? Dostum bir konuşayım ya. Allah Allah. Sıçtığımına bak. Beni yerime koymuyor.
Philip Earth. Her zaman hep bir arka kapı vardır. <laughs> Orada bana yardım ettiğin için sana teşekkür ediyorum.
The plague. I was so foolish.
Bunun mükafatını sana fazlasıyla vereceğim ama önce hazırlanıp yatağa geçmen gerekiyor.
Cherish this rare moment, Witcher. Philippa Eilhart's been had by a cheap Nilfgaardian bitch. When I find her, we'll have it out like never before.
Harem kurmak istiyorum.
She'll regret her mother didn't abort her.
Sen o, biz siz onlar.
Wait. The Rose of Remembrance is gone.
Not necessarily. That viper, Cynthia, was in a hurry and left her bric-a-brac.
Evet, hatıra gölü gitti. Tristo.
Ah, yes, here it is.
Diyor ki hatıra gölü gittiğine göre ben senin hatıra gölün olabilirim.
Triss Merigold's Rose of Remembrance.
One Piece.
Time is running out, Geralt. This flower is dying.
Then what are we waiting for?
Bu çiçek ölüyor diyor, neyi bekliyoruz diyor. Uzan bakayım şöyle. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi ya. Çık kız, hadi sene. Uzun bir aranın ardından tekrardan göreve odaklanmaya ant içtik arkadaşlar. Bakalım adamı ikna edip kapıyı açtırabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum. Eğer açmazsa büyü yapmak zorunda kalırım. Yok mu abi? Öğren. Şöyle böyle değerli bir item. Ha. Otlar iyidir. Şş, kalk la. Hadi kalk kalk. Gel kalk.
We killed most of the necrophages.
Most?
The passage to the lower level collapsed. They won't get out. In time, they'll die off and you can restart work.
Thank you, Witcher. The whole of Vergen thanks you. Here's your coin. Shive, Skaggs, and Zigrin will get the same.
Aa. Zaten görev varmış. Kapı nerede? Evet. Cecil'i nihayetinde kapıyı açtırmaya ikna ettik arkadaşlar. Görev yerine giderken hızlı geçiş seçeneğini kullanmanızı istiyorum. Böyle ıvır zıvır gereksiz yere videoları uzatmaktan yanı sıra hemen ben onu yapayım istiyorum. Ne yapmayı istiyorum? Videoları gereksiz yere uzatmayı istemiyorum mesela. Hızlı bir şekilde. Hani siz sanki YouTube'dan izliyorsunuz, hemen ben oraya gitmişim gibi videoyu sığdırmanız değil de benim direkt oradan efektle başlamayı istiyorum. Ben anladınız. <laughs> Teşekkürler. O halde orada görüşürüz.
Ve sevgili kıymetli dostlar, şu an Herpin Vadisi'ndeyiz. Mağarası diyecektim az kalsın. Burada bir mağaraya gireceğiz ve büyülü bir şey araştıracağız. Görev bunu istiyor. İçeride bizi ne zorluklar bekliyor, ondan hiç ama hiç emin değilim. Bir tık hasarımız arttı, kılıcımız arttı, onu diyebilirim. Artık zehirli vuruşlarımız var. Şimdi kapının kilidini açtığımıza göre kartımızı alalım. Lanet olası ay herpiler diyecektim. Geldiler. Merhaba, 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 merhaba.
How many more can there be?
Korkmuyorum. Daha ben güçlüyüm çünkü. Bunları sonra gelip toplarız. Her tüyleri bayağı para ediyor. Bu gitti. Sen de gel bakalım. Aslan parçası. Knight'ta biliyorsunuz serpiler vardı. Bir tık onları andırıyor ama onlar gibi değil. Burada bir dostumuz var. Öğren. Al baba. Güle güle. Geralt'cığım bir tırman bakalım ne var görelim. Bunlar basit. Bunların bir de ağababaları var. Onlar çok böyle şey vuruyor. Hadi, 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 hadi. Kaydet. Tamam, kaydettim. Dostum. Bir bıkmadın ya. Gel bakalım. Burada boss olacak büyük ihtimal. Hadi bakalım hayırlısı. Sen şakasın. Senin ağzına sıçacağım ben. Yani iyilik mi ettin, kötülük mü ettin onu anlamadım. İyilik mi ettiniz, kötülük mü ettiniz? Ananı sikeyim. Oha, oha. Abi sen şey yapmıyorsun, başka bir şey yapıyorsun ya. Hiç orada kayıt almışım da.
Damn.
Beni araya alma. Atma yok işte. Hayır. Yok abi ben onlarla savaşmam. Bana ne lan? İşte. Ağzına sıçayım. Daha nereye kadar kaçabilirim ki? Kaçamam abi. Öldük ya. Bu görev benim görevim değil galiba. <laughs> Bu görev benim görevim olamaz. Yani o kısa boylu arkadaş Sicil miydi, Micil miydi, neydi adı? Galiba haklı abi.
Art deneyelim bir de. Ha? Oha! Gelecekler şimdi çok bağırıyor. Ateş işlemiyor. Ardın bir tık üstüne çıkabilir miyim? Onu bilmiyorum. Aldığım gibi çullanıyorlar. Böyle döne döne vuracağım, bir şekilde öldürmenin yolunu arayacağım. Hani hiç hasar vermiyor şu an. Bir şekilde buradan kaçmam gerekiyor. Art işe yaramıyor. Yardım. Bunu deneyeceğiz. Bu hiç işe yaramıyor. Igni. Igni zaten bildiğimiz şey. Queen. Ya savaşmak istemiyorum. Zorluyor beni. Diyor ki. Aksi. Ha, buradan kaçış var mıymış? Yarrak var. Ya hadi. En iyisi kendi bildiğimiz yoldan gitmek ama nasıl olacak bilmiyorum. Igni kalsın. Buradan geldim, köşeye sıkışmıştım. Ya! Beni aralarına alıyorlar. Yapma.
Birini öldürsem. Buraya gelemiyorlar. Geliyorlar mı yoksa? Tabii geliyorlar. Ama bu sayede daha çok öldürürüm. Hadi oğlum lütfen. Hayır belli bir süre sonra arkadan da gelecekler. Bir yere kaçsam mı diyeceğim, nereye kaçacağım ki? Merhaba bok kafalılar. Can dolana kadar kaçacağız, yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar şu an oyuna kendimi verdiğim için sert konuştuğum söylenemez, bu yüzden kusura bakmayın. Çünkü sistemin yerini tam 10 kez tekrardan tekrardan dene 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 canım sıkıldı. Böyle vurgaç taktikleriyle. Hazır orada kimse yok, ben şunu öldüreyim. Gel bakalım, böyle yere düşürüp vur vur kaç. Biri geldiği zaman sen gel. Tamam, bu eceline susamış. Çok güzel gidiyorum şu an. Hiç kimse benim moralimi bozamaz. Böyle az az vur vur kaç. Hemen arkaya dolan. O dolana kadar benim Efsun'um tekrardan yerine gelecektir. Hadi be, gelmemiş. Sayıcı hala üstünler benden de çok pis kritik vuruyorlar. Hasarları da benden fazla. Burada bir şey yok. İyi, arkadan gelen kimse yok. Ben bunu öldürürüm. Tamam, sıra sende. Ulan ne çektim ben sizden be? Şerefsiz köpekler, adi pislikler. Yani öyle bir moralim bozuldu ki ben görevi iptal etmeyi bile düşündüm yani. Şu an zevkine her şeyinizi alacağım. Her şeyinizi ama her şeyinizi. Öyle böyle değil ya. Şu an zevkine her şeyinizi alacağım. Hepsini alıp alıp satacağım. Çünkü siz çok şerefsizsiniz.
Aldım aldım tamam.
Yanılmıyorsam ileride de vardı. Yine Herkül gelecek ama siktir et gelsin. Bunlar kolay oluyor. Hızlı bölüm istiyorum.
Take that.
Ama bana vurmamalar lazım. Bunlar gitti. Bunlar basit oldu mu artık? Bunlar korkma yani. Bunlar basit basit. Bu buraya gelir mi? Gelmez. Daha kaç tane güçlü rüya bulmam gerekiyor. Şimdi tedavi malzemelerini Philip'a ver diyor arkadaşlar. Görevi nihayet yerine getirdik. Büyük mutluluk içerisindeyiz. Bu görev baya baya beni zorladı, bunu size söyleyeyim. Level kastım. Bu arada onu söylemekten hiç gocunmuyorum. Çocuğum bak. Bir sal.
Damn monsters.
Buradan bir gideydim hayırlısıyla. Şu alıp yoluma bakacağım ya. Ama bu her rüya sonrasında tekrardan geliyorsunuz. Anladım. Sizi öldürmem gerekiyor değil mi? Ben bir kaçayım abi. Sal beni. Dar alanda kısa paslaşmalar diyoruz biz buna. Ama vurma.
Bekleyeceğim. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Buradan bir an önce gitmek istiyorum. Evet sevgili kıymetli arkadaşlar, Witcher bölümünün daha sonuna geliyoruz. Gelecek bölüm tam da burada devam etmek şartıyla diyorum. Çünkü baya baya yıprandık. Baya baya zorlu bir görev oldu benim için. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ben yorum atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz oyun serileri varsa ne yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben Geralt'la seviye atladıkça onları hangi puanlarda kullanmam gerekiyor? Efsunlara mı yoksa kılıç hasarı mı yoksa simyacıya mı vermem gerekiyor? Onlar hakkında bana bilgi verirseniz gerçekten ama gerçekten memnun kalırım. Bu arada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz gençler? Evde kalıyorsunuz. Hastalığa yakalanmıyorsunuz. O halde diğer seri videolarında görüşmek üzere diyor. Kendinize bakmanızı istiyorum. Allah'a emanet. Bay bay.